Merhaba arkadaşlar. Bugün terazi burçları için Nisan ayına özel kahve falı yorumumu yapacağım. Ben de bir terazi burcu olarak en az sizler kadar heyecanlıyım. Hemen <laughs> yorumuma geçmek istiyorum. Öncesinde hep birlikte dileğimizi tutalım. Evet, kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, dileklerimiz kabul olacak ama biraz zaman alacak bu dileğimizin gerçekleşmesi. Bir süre sürecek yani. Evet. Şöyle size de göstereyim öncesinde. Sonra yoruma geçelim. Arkadaşlar böyle çok zorlu, sıkıntılı dönemleriniz olmuş olabilir. Böyle kendinizi artık böyle çok yorgun hissediyorsunuz. Böyle bıkmış bir şekilde artık böyle bir şeylerin, bu zorlu dönemin bitmesini bekliyorsunuz. Bu özellikle böyle duygusal ilişkilerde olabilir. Çünkü o şeyin üzerine bir kalp çıkmış. Tabii başka konular da olabilir. Kararsızlıklarınız, kafa karışıklıklarınız olabilir arkadaşlar. Ama bu sıkıntıyı, bu şeyi artık böyle yavaş yavaş atmaya başlıyorsunuz. Yani böyle bir ferahlama dönemi başlıyor. Gitgide yavaş yavaş. Ama arkadaşlar böyle oturmuşsunuz ve sizin kafanıza kocaman bir soru işareti var. Yani herhangi bir konuda böyle anlamlandıramadığınız, cevap bulamadığınız bir sorunuz olabilir. Ama bu soruya bu ay içerisinde cevaplar bulabilirsiniz.
Belki arkadaşlar böyle aşkla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Çünkü kalp ve yanında böyle kuşlar çıkmış. Belki aşk konusunda güzel haberler alınabilir bu ay. Böyle arkadaşlar sizin böyle çok fazla istediğiniz ve onun için çok fazla emek verdiğiniz bir şey var. Bu şeyin karşılığını bu ay alabilirsiniz. Yani o emeklerinizin karşılığını bu ay görebilirsiniz. O şey neyse eğer. Özellikle Nisan'ın başlarında ilişkilerde bir sıkıntı, bir anlaşmazlık, birbirini anlayamama durumu olabilir. Evliliklerde de aynı şekilde. Bunun için biraz daha böyle anlayışlı olmaya, alttan almaya özen gösterin arkadaşlar. Çünkü hani bu sadece başında olabilecek bir şey. Zaten o dönemi atlattıktan sonrası çok ferah. Hiçbir sıkıntı gözükmüyor ilişkide ya da evliliklerde. Arkadaşlar böyle burada sizi çok güzel bir şekilde görüyorum. Sanki böyle gelinlik mi desem, böyle bir prenses elbisesi mi desem, o şekilde kafanızda sanki bir taç var gibi. Yani böyle çok güzel bir döneme, güzel kendinizi güzel hissettiğiniz bir döneme girebilirsiniz. Ya da hani evlilik, nişan, söz gibi şeyler düşünüyorsanız bu da olabilir bu ay içerisinde.
Şurada bir şeyler görüyorum. Onu yorumlamaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar böyle suratı böyle çok kötü duran, böyle kalın dudaklı bir insan var. Bu insan çok ikiyüzlü gözüküyor. Ve sanki böyle kucağında sizden bir şeyler saklıyor gibi. Görebilir misiniz bilmiyorum ama şurada bir yerde gözüküyor. İş hayatınızda yeni bir iş falan kurabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu kuracağınız iş uzun süreli bir iş olabilir. Alacağınız çok fazla haberler görüyorum ben. Ardı ardına böyle. Güzel sevineceğiniz haberler alabilirsiniz. Arkadaşlar böyle giden birisi var. Ve siz onun arkasından böyle üzülüyor gibi gözüküyorsunuz. Yani birisi böyle hayatınızdan gitmiş olabilir ve siz bu duruma üzülmüş olabilirsiniz. Ve böyle sanki içinizde bir şeyler böyle yarım kalmış, ukde kalmış gibi hani böyle üzgün duruyorsunuz bu duruma. Ama sonra bu kişi tekrar sizin karşınıza gelebilir. Yani bu ay içerisinde olur mu bilmiyorum ama bu kişi tekrardan size gelebilir. Hani o da üzgün gözüküyor zaten ve kafası çok karışık gözüküyor. Hani İki kişi görüyorum arkadaşlar. Böyle bir yola gidiyorsunuz ve çok mutlusunuz. Belki bir arkadaşınızla ya da biriyle bir yola gidip orada böyle çok eğlenebilir, çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Ve ben şurada bir kadın görüyorum ve kucağında böyle bir bebek tutuyor. Hani eğer bir bebek falan bekliyorsanız bu da olabilir bu ay ya da hani çocuğunuzla daha fazla ilgileniyor olabilirsiniz bu ay içerisinde, bu da olabilir. Evet, bir kalp ve balık var arkadaşlar. Hani aşk konusunda yeni yeni fırsatlar olabilir sizin açınızdan. Önünüze yeni yeni fırsatlar gelebilir. Tabağa geçelim. Şöyle koyayım. Arkadaşlar eğer mahkeme gibi bir durumunuz varsa eğer, öyle bir şey görüyorum ben burada. Bu konuda siz daha böyle güçlü gözüküyorsunuz. Yani böyle bir şey sizin lehinize sonuçlanabilir. Eğer öyle bir durumunuz varsa. Elinize böyle çok da fazla olmasa bile bir miktar bir para geçebilir arkadaşlar.
Ağaçlar var çok fazla. Böyle hayatınızda köklü değişimler olabilir. Ailenizle böyle arkadaşlar çok mutlu vakitler geçirebilirsiniz yine bu ayda. Böyle ailecek hepinizi oturmuş ve gülümsüyor bir şekilde görüyorum. Hani onlarla böyle güzel vakitler geçirebilirsiniz. Eğer okuyorsanız böyle bir hocanızla bir anlaşmazlık yaşayabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Burada alttan almanızı öneriyorum. Hani öyle çok da büyük bir sıkıntı olmayacak bu ama öyle bir şey yaşayabilirsiniz yani. Ya da bu belki işinizde bir patronunuzla da olabilir bu arada. Arkadaşlar sizin önünüze bir fırsat gelecek, bir şans gelecek. Ama onu böyle alıp almama size bağlı olacak. Yani onu kabul edip etmeme biraz size bağlı olacak. A harfli bir kişiden isminin ya da soy isminde A harfi olan bir kişiden bir haber alabilirsiniz. Güzel bir haber, beklediğiniz bir haber varsa eğer bu haberi alabilirsiniz. Mide sorunlarınız olabilir arkadaşlar. Buna dikkat edin bu ay içerisinde. Başka bir şey olup olmadığına bakıyorum.
Ve sizin böyle arkadaşlar geçmişte yaptığınız bir iyiliğin karşılığını bu dönemde alabilirsiniz. Yani böyle bir sevap işlemişsinizdir ya da bir iyilik yapmışsınızdır. Bu dönemde size bu tekrardan böyle bir güzellik olarak, bir iyilik olarak sizin hayatınızda bir şey olarak size, yani güzel bir şey olarak size dönebilir. Hiçbir iyilik zaten karşılıksız kalmaz. Evet arkadaşlar, ben genel olarak böyle gördüm. Umarım sizin için de uygun olur. Kendinize uyan kısımları alın. Biliyorsunuz ki bunlar kolektif bir açılım. Terazi burçlarının hepsine hitap eden bir fal olduğu için hani hepinize tamamen uyacak diye bir şey yok. Uyan kısımları da olacaktır, uymayan kısımları da olacaktır. Eğer tamamen size özel olsun istiyorsanız özel olarak falda baktırabilirsiniz. Açıklamalar kısmına iletişim bilgilerimi yazıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Umarım hepiniz için çok güzel bir ay olur. Tüm dileklerinizin gerçekleştiği, gönlünüzden geçtiği gibi bir ay olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim ve iyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın.